Öldük öldük bittik.
Değerlendirecek bir şey yok.
Bittik.
Ya bizim aklımızda alay etmesinler ya. Gözünü seveyim ya. Elbette ki bu devran dönecek. Elbette ki dönecek. O zaman bakalım ne olacak?
Vurdura vurdura giderler ama nereye kadar gider bilmem yani.
Çok büyük zam verdi bize bir pazar parası.
Zamcık diyorlar galiba.
Zamcık da değil, daha da ufak, daha da ufak.
Müslümanlığı bunlar kendi tek eline alıp işte yalan dolanla bir sürü menzil tarikatı olsun, diğer tarikatlar olsun. Yani zaten Türkiye'nin en büyük sorunu o.
Şu yumurta ne kadar biliyor musun? 300 TL. Aa, bu yumurta 300 TL.
Biz sadece CHP'liler ancak ya kırmızı kart çıkartıyoruz, ya işte tencere tava çalıyoruz, ya ışıkları söndürüyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz.
Adada kira vermişim evim. Büyük adada.
Büyükada'da 6 bin lira kira mı?
He.
Öldük öldük bittik.
Değerlendirecek bir şey yok.
Bittik. Neyin de?
Bu 2025 yılı emekli için nasıl geçecek?
Çok kötü geçecek.
2024 nasıl geçtiyse o da aynı şekilde geçecek.
Emekli yılıydı ama 2024.
İşte onu diyorum ya, 2024 nasıl geçtiyse bu da aynı şekilde
Daha kötü geçecek. Daha kötü geçecek. Bak şu yumurta ne kadar biliyor musun? 300 TL. Aa, bu yumurta 300 TL. Ha bak iyice görün. Bu da bir şeye yaramıyor. Ey siyaset yapsınlar. Kırmızı kart neymiş ya?
Ben bir CHP'li olarak oldu bitti CHP'liyim. Yani bu futbol maçı değil, siyaset yapıyoruz. Kırmızı karta hiç gerek yok. Biz sadece CHP'liler ancak ya kırmızı kart çıkartıyoruz, ya işte tencere tava çalıyoruz, ya ışıkları söndürüyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz.
75 yaşındayım. 75 senedir ben CHP'ye oy veriyorum. Ne bir çocuğum bir yere girmiştir, ne bir kızım bir yere girmiştir, ne torunum bir yere girmiştir. 75 senedir oy veriyorum. Ben kartı ne yapayım ya? İyi bir şey yapsınlar.
Bir ülkede ev kirası 30 bin lira olursa emekli maaşı da 14 bin lira olursa artık siz düşürün yani bunu.
Niye böyle oldu abi? Vatandaş hep şikayetçi şu anda. Maaş alan.
Şikayetçi ama gene vatandaş, gene seçen de vatandaş kardeşim. Tepki gösteren var mı? Yani herkes herkes halinden memnun.
Ona gösteriyorlar tepkiyi ama bu sandığa yansımıyor galiba.
Yani adam diyor Allah'a şükür. E şimdi benim bir adamlar en düşük ev kirası bugün 20 bin lira, en kötü bir ev kirası. Bir emekli maaşı 14 bin lira veyahut da 12 bin lira. Bu adam nasıl?
Lira adada vermiş.
He?
Kira şey 6 lira adada kira vermişim evim. Büyük adada.
Ben 5 bin lira vermişim ama
Büyükada'da 6 bin lira kira mı?
He, tabii gitti gitsin.
ben de 5 bin lira alıyorum. Çayırova'da evim var.
Abi hiçbir yerde yok böyle 6 bin lira.
Abi ya insanlar yalan. Ya insanlar yalan konuşuyor. He tabii çoğunluk. Çoğunluk yalan konuşuyor.
Paralı bir tır olsun hemşerim. 6 bin lira ne 6 bin lira ya ben tamam ben vermişim 5 bin lira alıyorum ama ben hayır yani çok kirada oturdum, çok yokluk çektim. Şimdi de Çoluk çocuk alma diyor alma.
Vardır belki, illaki vardır sizin gibi insanlar ama
Ya yok burada en kötü yerinden en kötü ev kirası 15 bin liradan aşağı yok. Atıyor adam.
Bodrum katı 13 bin liraya falan var.
Heh, bodrum katı 14 bin lira, bizim orada petrol işte tuttular ya. Neyse, her şeyin bir sonu vardır. Her şey düzelecek inşallah. Böyle bu dünya Sultan Süleyman'a kalmadı. Kimseye kalmaz. O trollara bakma sen.
Bizce vatandaş şikayet ediyor. Bayağı bir şikayet ediyor.
Yani diyoruz yani 2000 şey 14.500 bile değil yani düşün. Ben o 20 bin lira ben nasıl ödeyeceğim? Bir de tek başıma yaşıyorum. 13 bin lira ev kirası veriyorum. Ne yiyeceğim, ne içeceğim? Verdiği zammı da bir de gerisini geriye şu anda yine 12 bin liraya düştü. 12.500 liraya düştü. Yani ben Allah'a havale ediyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Rabbim işini çok iyi bilir. Kim ne yapıyor, ne yapıyorsa kendine yapıyor. Kimseye hiçbir şey yapmıyor. Elbette ki bu devran dönecek. Elbette ki dönecek. O zaman bakalım ne olacak. Bırakın halka hesap vermeyi. Hani çok Müslümanız ya, çok şeyiz ya. Allah'a nasıl hesap verecek? Onu düşünelim. Önemli olan öteki dünyada sen Allah'a nasıl hesap vereceksin? Müslümanım diyorsun, Kur'an diyorsun, namaz diyorsun, o diyorsun, bu diyorsun. O zaman ona göre davranacaksın. Ona göre insanlara sen saraylarda yaşayacaksın. Ondan sonra 15 uçakla gezeceksin. Kendi yandaşına şeyler vereceksin. Ondan sonra ne olacak? Sonra diyorsun ki ben işte emekliye düşünüyorum. Neyini düşünüyorsun ya? Yani emekliliğin neyini düşünüyorsun? Evet, insanların gelir seviyesi yüksek olan var. Ona bir şey söylemiyorum. Adam çalışıyor, parasını kazanıyor bilmem ne. Ama biz geçen sene gittiğimiz yerlere bu sene gidemiyoruz. Gidemiyoruz, yiyemiyoruz, içemiyoruz.
Her sene biraz daha zorlaşıyor.
Evlere kapattılar bizi. İnsanlar birbirleriyle oturup konuşmasınlar. Hani biz şöyleyiz, şöyle yaşıyoruz, böyle yaşıyoruz demese. İnsanları evleriyle kilitliyorlar ki insanlar birbirlerine bilgi alışverişi yapmasınlar. Ben diyorum Allah büyüktür. Bu dünya Sultan Süleyman'a kalmadı. Ona buna mı kalacak? Kime kalacak bu dünya? O yüzden de diyorum ki ben Allah'a havale ettim. Rabbim görüyor. Elbette ki bir gün bu devran dönecek.
Peki sokakta vatandaşlara mikrofon uzattığımızda herkes sizin gibi şikayet ediyor.
Evet.
Peki 2028'de sandık geldiği zaman veya erken seçimde sandık geldiği zaman
Vallahi ben bu zamana kadar ben şöyle söyleyeyim.
sandığın sonucu
Emeklilerden korksunlar.
korksunlar.
Evet, emeklilerden korksunlar. Artık hani Özgür Özel kırmızı kart çıkartıyor ya, alay ediyorlar ya şu anda kırmızı kartla alay ediyorlar ya. Şimdi ben bu kırmızı kartı geçen sefer sarı kart çıkarttık. Hani bir futbolda vardır ya, sarı kart ondan sonra kırmızı kart. Alay etmesinler. Şu kırmızı karttan korksunlar bence.
Bu alay edilecek bir kart değil aslında. Bu insanlara artık stop diyecekleri bir şey. İlk önce sarı, ondan sonra kırmızı kart. Oraya kayyum atıyorsun, buraya kayyum atıyorsun. Ya bizim aklımızda alay etmesinler ya. Gözünü seveyim ya. Yani sana bir güzel şey sunulmuş. Cumhurbaşkanlığı, hükümet sistemi verilmiş. Ya bunu ne güzel bir değerlendirseydin. Halkını ferah içinde şey. Ondan sonra ömrünün sonuna kadar orada kalsaydın. Ne güzel bir şey değil mi? Sana böyle bir imkan sunulmuş. Bu böyle bir imkanı niye değerlendirmiyorsun yani? Hep yandaşı. 3 yere geldiler, 3 yere de gidecekler.
Var mı açılımı?
He?
Açılımı var mı?
Yoksulluk, yolsuzluk, bir de neydi? Yoksulluk, yoksulluk, yolsuzluk. Tamam, 3 yere geldin. Onda savaş için geldin. Şimdi seni 3'ye gönderecek. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. İyi günler.
Zaten ben de emekliyim yani. Aldım para 15 bin lira kira veriyorum şimdilik. Aldım para da 16 bin lira, 17 bin lira. Ne vereceğim? Ne İki tane de öğrenci okutuyorum. Biri üniversiteye gidiyor, biri liseye gidiyor. Ne alacağım, ne yiyeceğim? Yaptıkları şey mi? Zulüm mu insanlara?
Böyle emekliyi düşünerek bir zam yapmıyorlar. Biz ezdirmedik enflasyonu diyorlar ama vatandaş eziliyor.
Biz ezilmek olur mu? Vatandaş eziliyor, nasıl ezilmiyor? Ezilmez olur mu? Herkeste, her taraftan eziliyoruz. Değil mi?
Düzelir mi peki?
Düzelmez.
Emekli rahat eder mi ileride?
Bu hükümet olduğu sürece düzelmez.
Zam mı geldi?
Yani zamcık mı diyorlardı ona, az olana?
<laughs> Zamcık diyorlar ama yazık günah ya. Vallahi insanlara yazık günah. Yani böyle bir şey yok. Şimdi otoban paralarını hesap ediyorum. 42,5 zam gelmiş otobana.
%42 geldi.
Sadece otobanda %42,5. Diğerlerine hesap ettiğin zaman yani her hafta cumaya pazara çıkıyoruz. <laughs> Yani onları hesap etmeye kalksanız verilen bu zam %17 küsür mü öyle bir şey zam geldi. Yani zam değil, dalga geçiyor milletle. Gerçekten dalga geçiyorlar ama yazık günah, üzülüyoruz yani, başka bir şey yok. Kırmızı kart verin.
Vereyim şöyle. Nasıl değerlendirirsiniz kırmızı kartı?
Vallahi gösterelim biz de herkese öyle kırmızı kartı gösterelim. Bunları halkın göstermesi lazım, halkın. Hani aslında çok uzadı öyle mi? Ha ben dedim bize veriyorsunuz zannettim.
Herkese şey yaptığım için.
<laughs> Tamam gösterttirelim. Şöyle insanlara yazık günah, bunların bir an önce aslında düşmesi lazımdı, çok uzadı. Gerçekten çok şanslı bunlar. Şimdi hükümette olanlar o kadar şanslılar ki. Normalde şimdi 2000 yılındaki Ecevit'in işte Mesut Yılmaz'ın falan kurduğu hükümet olsa 30 sefer şimdi düşmüştü.
Neden düşmüyor abi? Yani başka bir hükümet olsa değişim olurdu. Tencere tava hükümeti çıkar diyorlar ama.
Ya vatandaş işte şeyi düşmüşler peşine. Din, iman diye ama yalan dolan.
Yani başka siyaset yapan insanlar dinsiz mi olmuş oluyor böyle oluyor?
Olur mu öyle şey ya? Dinsiz olur mu? Şöyle Türkiye'nin zaten %99'u Müslüman.
Yani Müslüman bir işi. Burada bir sürü gayrimüslim arkadaşlarımız var bizim yıllardır oturduğumuz. Onlar Türklükse yani herkesten fazla Türk, Türkiye'yi savunan insanlar. Müslümanlığı bunlar kendi tek eline alıp işte yalan dolanla bir sürü menzil tarikatı olsun, diğer tarikatlar olsun. Yani zaten Türkiye'nin en büyük sorunu o. Yani tarikatlar ortadan çıksa her şey kurtulacak. Yani işte görüyorsunuz Milli Eğitim bir tarikatın elinde, Sağlık Bakanlığı bir tarikatın elinde. O çocuklar öldürülüyor, bebekler öldürülüyor. Bir sürü insanlara haksız yere adaletsiz uygulamalar yapılıyor. Ama şöyle diyor, işte Allah öyle istedi diyor. Ötekiler de sesini çıkarmıyor işte. Ben de diyorum hak ediyorlar. Bana ne, ben gidiyorum işte işim yolunda, her zaman yolunda, işi olanın her zaman yolunda, işi olmayan insanlar da işte böyle yazık günah sürünüyorlar. Yapacak da bir şey yok yani.
Yani seçim gelse 2028'de sonuç değişir mi?
Seçim gelse bakın sonuç şöyle, eğer erken seçime gitmezlerse şanslılar bunlar. Çünkü Suriye'den dolayı yine bize para gelecek. Bir sene sonra falan bir yine bunlar bir yine bir toparlar, bir millete zamman verirler, böyle bir vurdura vurdura giderler ama nereye kadar gider bilmem yani. Ama yani gitmesi lazım. Gitmesi lazım. Yani şöyle gitmesi lazım. Ya insan biraz da şöyle olması lazım. Haysiyet, onur olması lazım. Demesi lazım. Ya ben bu işi beceremedim. 2010 senesinde 33 bin liraya araba satılıyordu. Bugün baktım 33 bin liraya bak. 2010 senesinde bugün skuter alıyorsun o paraya 33 bin liraya. Onu da vazgeç. 2015 senesinde 55 bin liraya bir Doblo para alıyordun. Bugün bir Doblo almaya kalkıyorsun 1 milyon 260 bin. Hesap et bakalım kaç katı artmış. Yani onu şeye de bak, arabada bak, gıdaya bak, her şeye bak. A101'in ben 2015'ten beri şeylerini saklıyorum. A1 olsun, BİM olsun işte yaptığım alışverişlerini oradan karşılaştırıyorum. Görüyorum ya.
Peki bu fiyatlara baktığımızda minimum emekli maaşı ne kadar olmalıydı?
Ya minimum emekli maaşı şöyle, zaten asgari ücretin 2018 ya tabii pandemiden önce az altına düştü.
2016'da asgari ücretin altına düştü.
Biz onun üstünde maaş alıyorduk. Yaklaşık ben iki katı emekli maaşı alıyordum. Yani asgari ücretin iki katına yakın, 1,5 katı. Yani bu da ne demek oluyor? Aşağı yukarı 35 bin, 36 bin lira civarında en düşük emekli maaşının olması lazım. Yani hakkaniyetli bir artış olursa onun olması lazım. Yani o da geçerli değil. 1000 dolar civarına geliyor işte yaklaşık olarak 1000 dolar. 1000 doların altına inmemesi lazım. En düşük emekli maaşı o da yani.
Zaten 2008'de bir yasa çıkmıştı biliyorsunuz, emekli yasası.
Biliyorum intibak yasası.
Geçen sene hesaplarına göre, yapılan hesaba göre eğer o yasa olmasaydı 30 bin liranın üzerinde emekli maaşı alıyordu geçen sene emekli.
Tabii ben şimdi 9500 iş günü sigorta primi ödemişim. 9500 iş günü ödemişim.
Aldığım maaş şu anda 16.798 lira oldu. Bu ay şimdi 16.798 lira alacağım. Yazık günah ya. 9.500 gün dediğin zaman kaç yıl yapıyor biliyor musun? Ben 35 sene çalışmışım yani. 35 senenin karşılığı bu mu olacak? Ben bireysel emeklilik yapıyorum. Keşke bunları hiç ödemeseydim. Bireysel emeklilik ödeseydim. Şimdi servetim vardı. Vallahi servetim vardı. Koyardım bankaya, rahat rahat da bakardım keyfime. Yani çok dengesiz. Anormal dengesiz. Parası olan yaşıyor. Parası olmayan yaşamaya devam. İşte onları da kandırıyorlar. Diyorlar işte Allah öyle istedi, peygamber öyle istedi. İşte bugün yine vardı bir tanesi. Atıyor, tutuyor. Yani yalan dolandı işte bu milleti idare edip gidiyorlar yani. Yani biz de inancımız var. Allah'a şükürler olsun. Tam parti olarak hiçbir zaman bunları desteklemedik ama ya doğruya da doğru dediğimiz, ben mesela hani diğer televizyonları da seyretmiyorum. Onlar da benim için yandaş. Hani benim gibi bir vatandaş için hepsi yandaş. Çünkü bir tarafı tam böyle söylüyor, bir tarafı tam farklı söylüyor. O yüzden vatandaşa doğru haber de vermek gerekiyor. Yani doğru şeyleri anlatacaksın. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceksin. O da yok maalesef.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Asgari ücrete, emekliye gelen zamları soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi ben emeklilikle ilgilenmiyorum. Teşekkür ederim.
Neden ilgilenmiyoruz abi?
Yok. Benim yurt dışından emeklilik.
Peki buradaki emekliler için ne söylemek istersin?
Vallahi herkesi.
14.500 lira minimum emekli maaşı.
Vallahi ne kadar ekmek o kadar köfte diyorum.
Yani
Diyeceğim başka bir şey yok. Ödediğine karşılık ne ödediysen onu alırsın. Ben de öyle diyorum.
öyle mi?
Evet. Adam 3500, 3600 gün çalışıyor, 30 bin lira maaş alacak. Nerede bu bolluk?
Ama 7.000 prim ödeyen de aynı maaşı alıyor.
Ya 7000 değil, ben bak Almanya'da çalıştım. 45 sene çalışıyorum, emekli oluyorum. Burada adam 40 yaşında emekli oluyor. Böyle bir dünya yok yani. Böyle bir emeklilik sistemi de yok yeryüzünde yani. Bak ben 35 sene çalıştım, oradan emekli oldum. Ne kadar ödersen o kadar alırsın yani.
Burada 35 sene çalışan da düşük oluyor abi.
Ya onu bilemem. Yok öyle düşüklük yok yani, onu geç yani. Adam 3600 günden emekli oluyor.
Mesela şöyle bir şey oldu.
Ha.
2008 yılında bir emekli yasası bağlanma oranı çıktı.
Neyse.
Ondan sonra emekli maaşları düşmeye başladı. Bağlanma oranı düştüğü için. Hesapladılar. Eğer o yasa çıkmasaymış en düşük emekli maaşı şu an 30 bin liranın üstündeymiş.
Ben o işe inanmıyorum ya.
İnanmıyor musun abi?
İnanmam.
Matematik abi yani hesaplamışlar ya.
Yok değil. Hesaplasın. Herkes kendine göre hesap yapıyor. Adam 3600 günden emekli oluyor. Adam
Mesela en düşük emekli maaşı asgari ücretin üstündeydi. Şu an altında kaldı.
ya olabilir. Ona ben karışmıyorum.
Yasadan dolayı. Ben karışmıyorum diyorsun.
Yok yok.
Hanımefendi merhaba, size soralım. Emekliye, asgari ücretliye zam geldi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok büyük zam verdi bize bir pazar parası.
Zamcık diyorlar galiba.
Zamcık da değil, daha da ufak, daha da ufak.
Daha da mı ufak?
Evet.
Ne kadar olmalıydı en düşük bir emekli maaşı? Şu piyasada, şu pahalılıkta.
30 lira falan.
30 lira değil mi?
Tabii.
Kiralar zaten 15-20 bin lira.
Tabii. Evet.
15-20 bin olur mu? Kira 30 bin lira.
30 lira olması lazım emekli maaşının.
Ben 30 sene devlete çalıştım, 18 binden maaş alıyorum ya. 18 bin lira değil mi? Şimdi kiralar zaten 30 binden aşağı kira yok. Var mı 30 bin liradan aşağı kira var mı? 40 bin lira. Adam 18 binden maaş alıyor. Ne yiyecek, ne içecek? Onlara soruyorum. Artık milletvekilleri de seçilmesin valla. Hakkımızı savunmuyorlar. Milletvekili de istemiyoruz. Öyle değil mi? Yani seçilmesini istemiyoruz.
Peki ablam, umudun var mı yani? Düzelir mi sence?
Düzelmez. Daha, daha beter olur.
Yok, düzelir.
Daha mı beter olur.
Düzelir.
Düzelmez.
Beter olmaz.
Olur işte. Bana soruyor, cevap veriyor. Hadi hayırlı işler.
Düzelir. Nasıl düzelecek? Ekonomi nasıl düzelecek? Yani onlar şimdi konuşamıyoruz.
Değişim olursa düzelir.
Ha, değişim olursa düzelir. Çalıp çırpmasa düzelir değil mi? Ekonomi şekilde düzelir. Ekonomi götürüp ne yapacaklar? Biri yiyor, biri bakıyor, biri yiyor, biri bakıyor. Milletvekillerinin maaşlarını kessin bakalım. Kesin emekliye versin. O zaman düzelir mi, düzelmez mi?
Asgari ücretliye, emekliye gelen zamları soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ben bir bankaya gideyim geleyim ondan sonra. <laughs> Az yeter.
Abi gel, bankadan geldin. Para çektin ya da yatırdın.
Ya ben işim var ya, dönüp geleceğim sana. Ya ben memnun değilim kardeşim. Hemen bana ne verdi ki ben aldım. Hani o işte değil, ben gitmem gerekiyor, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Peki kırmızı kartı sorayım sana. Biliyor musun kırmızı kartı?
Ver bir tane.
Bir tane değil abi, göstermek için yapıyorum. Tut elinde.
Yap, tamam.
Kırmızı kart siyasetini biliyor musun?
Ya sen bir tane bana ver, ben bir...
Bir tane zaten bu şu an.
Yok yok, bunun arkasına yerleştireceğim.
Ha, kullanacağım diyorsun.
<laughs> Tamam canım.
Nasıl değerlendiriyorsun kırmızı kart siyasetini?
<laughs> Ya ben herkese kaldırmak güzel bir şey. Herkes tepki yapması doğru bir şeydir. Ben 68 kuşağın adamıyım. Ne var?
Teşekkür ederim abi.
Buna sor, buna. Akşama kadar.
Sayın muhtarım diyor ama. Muhtar mısın abi?
<laughs> Evet.
Sen muhtar mısın?
Evet.
E tamam abi, siyasetin içinden geliyorsun.
Sana gelip anlatırım sana. <laughs>